Şimdi kare içinde K. K doğal sayısının 3 ile bölümünden kalan şeklindedir. AN bir dizi ifade etmekte diyor. Şimdi birinci öncüle baktım. F10 yani P gördüğüm yere 10 yaz diyor bana burada. 10 yazdığımda ne elde etmiş olacağım? F10'u. Peki 10'u kullanmak için hangisini kullanmam gerektiği de bana şurada ifade ediliyor. 3 ile bölümünden kalan şeklindedir. Yani ben 10 sayısını 3'e böldüğümde bir kalanını elde edebiliyorum değil mi? 10'u 3'e böldüğümde 1. O zaman şu ikinciyi kullanmam gerekiyor. Yazayım şimdi. P'ye 10 diyorum. K 1'den başlayacak. Nereye kadar gidecek? 10'a kadar. AK artı 1'miş formülü. Bakın şurada. O zaman devam ediyorum. K'ya 1 yazmakla başladım. K'ya 1 yazdığımda ne olmuş oldu? A2. K'ya 2 yazdığımda A3, K'ya 4 yazdığımda A4, nokta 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 A11'e kadar gidecek. Değil mi? Yani P10 yerine A2'den başlayıp 11'e kadar olan dizinin toplamı diyebilirim. Buraya yazıyorum o zaman F10'u. F10 dediğim benim A2 artı A3 artı A4 artı A5 nokta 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 kaça kadar gidiyormuş? A artı 11'e. Şimdi burayı sildim. P10'u buldum. Sırada P9 var. F9'u bulmak istiyorum. P yerine 9 yazdığımda 3'e bölümünden kalan 0'dır değil mi 9'un? O zaman P10'u buldum. Sırada P9 var. F9'u bulmak istiyorum. P yerine 9 yazdığımda 3'e bölümünden kalan 0'dır değil mi 9'un? O zaman en üsttekini kullanacağım bakın. Yazalım. Bunu kullanacaksam P'yi bu sefer 9 vermiştim. K 1'den başlıyor. Serim, dizim benim A, K artı 2 şeklinde olacak. K'ya 2 vermekle başladım. A3, A4, A5 nokta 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 kaça kadar gidecek? Ta ki K'ya 9 verene kadar, yani A 11'e kadar gitmiş olacak. O zaman ben F9 yerine A3'ten başlayıp A11'e kadar olan sayıların toplamı diyebilirim. Onu da buraya yazıyorum. A3, A4, A5 ta ki A11'e kadar olan sayıların toplamı. F8'e bakalım. F8'e baktığımda 8'in 3'e bölümünden kalan nedir? 2. Değil mi? O zaman F8 için de en alttakini kullanacağım. Yazalım.
K eşittir 1 diyorum. Dizim benim AK artı 3 şeklinde. K'ya 1 vermekle başladım. A4 oldu. 2 verdim A5, A6, 8 verene kadar devam ediyorum. 8 verdiğimde de A11'i elde etmiş olurum. O zaman F8 yerine ne yazacakmışım? A4'ten başlayıp 11'e kadar olan sayıların toplamını. Yazıyorum. Nereye kadar gidecek? A11'e kadar. Şimdi burayı sildim. Bu toplam neye eşitmiş? 76. Bana bunu vermiş. Toplayalım. Ne gelecek bakın. Bir tane A2 var. 2 tane A3 var. Artı 3 tane A4, 3 tane A5, 3 tane A11'e kadar. Yani 3 tane A4, A5, ta ki nereye kadar? A11'e kadar olan sayıların toplamıymış. Peki bu neye eşitmiş? 76'ya. Bunu 76'ya eşitliyorum. Ondan önce A2 artı 2A3 16'ya eşitmiş. Yani şuranın 16 olduğunu vermiş bana. Sorum şuna dönüştü. Kalem rengini değiştirelim, görünmüyor. Sorum 16 artı 3 çarpı A4, A5, A6 nereye kadar gidiyor? A11'e kadar. Bu toplam neymiş? 76. 16'yı karşıya attım. 3 çarpı A4, A5, A6 bu toplam ne eşit oldu? 60'a. Her tarafı 3'e böldüm. A4, A5, A6 nereye kadar gidecek? A11'e kadar giden sayıların toplamı 20 olmuş oldu. Şimdi soruda bana ne soruyor ona bakalım. Burayı silelim. Soruda bana K'yı 4'ten başlat 11'e kadar olan sayıları topla diye vermiş. Yazıyorum. 11'den başlayıp K4 AK. Nedir bu? K yerine 4 yazdım A4. 5 yazdım A5. 6 yazdım A6. Nereye kadar gidiyor? 11'e kadar. Yani A4'ten A11'e kadar olan toplam olan sonucu bana soruyor. Benim bulduğum zaten yukarıdaki A4, A5, A6, 11'e kadar toplamdı. Bana da sorulan bu olduğuna göre cevabım Balıkesir olmuş oldu.